Sala sala durma.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bakın sizlerle.
Lan. Evet. Modlu Survival'ın birinci bölümüyle.
Mutlu Survival serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanında Alparslan, İnek, Taha ve
Ha, yanlış anlaşıldı ama.
İnek
<laughs> İnek. İnek daha.
kurtarıcımız.
var arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Alparslan bir dursana.
İnek, İneğe merhaba diyoruz.
Alparslan bir dursana. Alparslan bir dursana. Bir dur.
Hadi köyü unutmaya gidelim.
Bir dur Alparslan.
Let's go.
Alparslan'ı çataldım. Ama in, inecek misin Alparslan?
Arkadaşlar bu arada ee, seed kullandık mı bilmiyorum yani, ben yapmadım o işi.
Hayır kullanmadık. Ben yaptım da kullanmadım.
Kullanmadık, o kadar şanslıyız ki yani. Tam istediğimiz şey oldu bence yani.
Oha buğdaylara bak. Buğdaylara bak.
Köy çok güzel bu arada.
Oo, keşke koyun olsun.
Hadi bakalım. Demirde var mıydı ya yakınlarında?
Hiç, hiç bilmiyorum. Ben gezmiyorum çünkü.
Evet, maalesef ki şey olmuyormuş.
Ne?
Işık yaymıyormuş.
Oğlum ses, zombi sesi geliyor ha. Çok iyi. Aa, bizim çanta yapmamız lazımdı.
Alparslan o zombi sesini duyduğunda ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum.
Zombi var.
<laughs>
Hazırlanın askerler. Dı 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 dı, zombiye saldır. Ih, ih, ih. Acı zombi yok evde. Uyuyabiliyorum la. Basın. Burada biri var. Akraba. Ben senin yatağını kırdım ve bir blok geri taşıdım, haberin olsun.
Niye?
Öyle.
Ben şimdi ölünce spawn point'im gitmiş olacak değil mi?
Hayır. Nereden çıkardın? Nereden uydurdun sen onları?
Hani dört tane inek öldürdüm, iki tane deri çıktı.
Bir de deri çıkmıyor harbi niyeyse, ben de anlamadım. Niyeyse deri çıkmıyor kanka hayvanlardan. Çok düşük ihtimal çıkıyor.
Onu ya, ona güncelleme gelmiş olabilir mi?
Neyse. Ama niyeyse artık öyle, ben de bilmiyorum. Birazdan dur şu demir farmı çalışımı onu bir kontrol edelim de bir kere daha son kez. Çalışma değil de şey diye yani. Artık evde neredeyse bak bir, iki, üç tane crafting üst katta var. Aşağıda bir, bir burada var. İki tane de crafting var aşağıda.
Hani e, şu an gittiğim yönde bir sürü koyun var. Ne yapayım?
Tablo evet çok yavaş, çok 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 yavaş büyüyorlar. Hiç gram bile kıpırdamamış neredeyse, sana o kadar diyeyim. Tabii ev güzel ya bu ev ya. Sadece biraz çok fazla dekor eklemişler. Tek sıkıntı o. Sadece biraz abartmıyor böyle aşırı süslü yapmış. Her yerde dövme var.
Normal köylerin biraz daha detaylı olması gerekiyor bence.
Bence de bak. O o konuda haklı.
Mesela bir on iki iki halinden e, tamam, bir on iki ikiye göre iyi no kanka, bir on iki ikiye göre daha iyi aslında normal köyler de.
Ama bunları bu kadar detay fazla bence. Ama normal köyde fazla. Evet, evet, evet. Evet, tabii ki doğru. Hayır zaten. Hmm. Ya bak o bak orada güncelleme çok iyiydi. Evler bayağı bir şey geldi. Evler çünkü ev yoktu yani bildiğin. Kare bir tane kutuydu yani bildiğin. Minecraft ilk gün evi. İşte yatak bile yok. Toprak zemini vardı. En azından o ben öldüm herhalde.
Ve prefab'da hala köylü evleri eski köylü evleri olarak takılı, biliyorsun değil mi?
Oyun dondu çünkü ve iskelet bana vuruyor. Evet. Benim oyun niye kasmaya başladı ya? Ne oldu? Bir yerde de bir şeyler oluyor ama. Neyse sorgulamayacağım.
sekiz tane yün var şu an envanterde.
Çok iyi. Yani iyi. Çok iyi değil de iyi. Boş ver. Dursun bulunsun.
on tane yün de şeyde var, sandıkta.
O da iyiymiş. Her şey ya.
Acaba bilmediğimiz şeyler var mı acaba bu modların içinde? Bence yok.
Ben var diyorum. <laughs> Mesela Meni Orsu çok bilmiyorum ben. Nerede hatta hiç bilmiyorum.
Ben kanka bu zaten <laughs> çakma bir tane ma, ma, mod gibi bir şey.
Ama kanka, bak kanka
Ha.
çakma olsa niye söyleyeyim mi? Şey kanka ne derler be? Ee, sen şöyle diyeyim. Bildiğin demiri hani böyle pişmiş demir ya da pişmiş altın var ya. Onları renkli hallerine koymuşlar kanka ravlara.
Aynen, bir on yediden sonra mod zaten bu.
Çakma kanka bu mod. Ben bilirim. Bu mod çakma mod. Ama iyi yani. En azından eşya ekliyor yani.
Kanka Mo Morris diye bir mod var. Benim kendi tek oynadığım şeyde.
Bir dakika geliyorum ben. Ya ne ne? kırk bir şarjı var. Ne ara?
Hani bundan da çıksın kurtulalım. Çıkmadı ya.
Kanka.
Ha.
Şeye e, bu mod kanka bak mesela yazdım mesela ben buraya at many yazdım. Mesela bak et et koymadık karakter. Et many et yazsam. A tuşa bastım çünkü siliyor. E, M yazdım. Mesela bak many moduna bakıyorum. Bak geldim. Mesela burada ben de en sonda herhalde bak. Kanka, pişmiş hani demir var ya kanka, pişmemiş demir.
Ha.
Onların renkli hallerine koymuşlar kanka Allah aşkına. Bak Raw Child Lead diye bir şey var.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Kanka bak.
Ne?
Bu e, hangi moddan çalınmış tahminimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir tane Mor Morris diye bir mod var. Morris Reloaded diye geçiyor şu anda. Ee, onda onun ismini çalmış gibi duruyor.
Kanka. Onun ismi çalmış. Bu direkt Minecraft'ın orijinal şeylerini çalmış kanka. Bak kanka normal demir tekstürü var ya, pişmemiş demirin tekstürü. bir on yediden sonra.
Ha.
He, o tekstürü kullanarak kanka renklerini say bak renk değiştirmiş. Mavi, mor, kahverengi şey. Ve normal demirin tekstürü kullanarak da ingotlarını yapmış. Demir ingot dedi mesela.
Ben Nether'a e, zaten Minecraft demir ingot'ı e, Netherite ingot'ı öyle yapmadı mı?
E, Cihat şey.
Mesela diyorum.
Nasıl yani?
Netherite ingot'ı yaparken demir tekstürünü kullanmamışlar mı?
Hayır ben onu demiyorum, hayır. Neden? Hayır kanka. Hayır bir on yediden sonra demir pişmemiş demirin dokusu değişti yani kanka.
Aha.
Pişmemiş demirin dokusu. Rav, rav, rav şey diye.
Evet evet.
Iron ingot diye. Ha. İşte bunlar da onların bak Raw Cihat Hill. Bu ne? Veya görsel de aynı. Sadece rengi mavi, koyu mavi. Diğerleri de aynı renkte yani renk değişimleri var. Normal bildiğin demirin, pişmiş demirinde ingot hali yani. Iron ingot ya. Bu da Cihat Hill ingot. Ve rengi mavi. Ve kılıç da demir kılıç. Sadece rengi farklı. Zırhlar demir set. Sadece rengi mor, mavi.
Kanka bir şey değil mi? Bir saniye. Kanka bir dursana bir. Bir tanesinden neredeyse iki tane deri çıktı. on dört tane derim var şu anda.
Of çok iyi lan o. Şanslı. Bakayım. Evet kanka sandığa gidiyor ve şu an dokuz tane demir oldu sandıkta. Ama bu sandıktaki de otomatikman buraya aktarmamız lazım bir şekilde bizim ya. Şuradaki demire. Kaç, kaç tane demir var sana söyleyeyim mi? Tahmin et.
altmış dört tane vardı neredeyse.
O, o kadar değil açıkçası.
Ama yakında o kadar olacak.
elli iki tane var.
Açlıktan ölmek istiyorum.
Çok iyi kanka ya bu.
Şu an açlıktan ölesim var oyunda.
Senin kafaya yapan tüküreceğim.
Bir şey diyeceğim, şu anda bir sürü mantar yapabiliyoruz değil mi? on altı tane var, dört tane mantar yapabiliyoruz.
Matara değil. Bizim çantada yapmamız lazım Mert. Mert altın bulup bizim çanta yapmamız lazım acilen. Şu an çünkü her şey tam, sadece şey lazım. Altın lazım. Mert saat kaç? Tamam ben bu on iki dakikaya ben altın bulurum. Sen tam geçe çıkacağını düşünürsen ben, ben on iki dakikada altın buldum. Hatta evde altın yok mu lan? Altın kask var. Evde altın parçası yok. Yok altın yok evde. O sırada zaten biraz daha demir olacak. Ben altın bulmaya gidiyorum Mert.
Kanka bir saniye. üç kişi olduğumuzu düşünürse on iki tane deri gerekiyor değil mi?
Evet yetiyor. Yani on iki değil, dört, sekiz, on iki.
Kumumuz da var yeteri kadar. Bana camımız.
Var var hepsi var kanka. Sadece şey eksik. Şey de tam. Ee, mesela hepsi tam kanka. iki tane işte iki, yedi, on dört, on dört, yirmi sekiz. Tek evet hepsi yetiyor. Yani hepsi yetiyor. Hepsi yeter, tek altın yok. Hatta sen de aramaya çalışsan kanka hızlı yine bulalım şu altını.
Envanterimi boşalt.
Tamam burayı kaydettim ev madeni diye.
Aa e, kanka bir saniye, tam olarak nerede olduğunu söylesene, ben orayı kaydedeyim de oraya da gelirim ben.
Oğlum burada zombi köyü var lan. Oğlum şey işte ben sana gösterdiğim maden var ya o.
Oradan tam tam. Ha, sen benim oradaki şeyi gördün mü, fırını?
Oradayım ben şu an. Zombi köylü var kanka, öldürüyorum ben bunu.
Kanka fırını gördün mü oradaki?
Envanteri. Hangi fırına?
Benim koyduğum.
Da içeri girmedim dur. İçeri gireyim anca öyle. Oğlum zombi köylü yanarak patlayınca çok güzel.
Kanka sol taraftan direkt.
Ben sa ben solda indim şu an. Burada potrel var mı? Potrel mi neydi? Hatırlamıyorum.
Arkandayım.
İyi geldiğin için iyi. Ağzı oğlum demir var ha bu arada.
Ama burası değil, burası değil. Ta, pardon burası değil.
Boş ver kanka, şurada demir var. Dur onu alacağım ben.
Ben yanıma kömür almayı unuttuğum için ışığım yok.
Kavis fizik setting'i kapat kapattık değil mi? Fizik setting'i.
Ha?
Fizik setting'i kapattık değil mi?
Evet.
Ben diyorum iyi ki yıkılmıyor. Allah senin ne, ne taş.
Mert sende şey var mı? Ee, gece görüşü vereyim mi Mert?
Hallettim hallettim, meşale aldım. Kömür buldum, meşale aldım.
Şey burada demir var. Mert geri gelsene buraya. Sen neredesin şu an?
Yukarı çıktım ben.
Ha tamam. Geri gelebiliyorsan geri gel, burada demir var. Onu al diyecektim de neyse boşa ben alırım. Çok güzel dekorasyon veriydi. Ah.
Abi benim fırın boşa gitti biliyor musun? on dört tane ne kömür vardı içinde. Buluruz ya.
Ama boşa girme ya. Sağ, bence sağ taraftadır o. Sen sol dedin, bence sağ taraftaydı o. Buraya demirler gel.
Olabilir.
Sen buraya hiç gel. Ya sol taraftan dümdüz gideceksin. Orada çünkü sol tarafta daha yol devam ediyor.
Arkandayım şu an.
Tamam iyi.
Üstündeyim.
Ben de şu an kanka on üç tane. Oo kömür var burada bir sürü Mert. Oha. on sekiz tane kömür geldi direkt burada bir yer açıldı acı.
elli tane şeyim var benim. Problem var.
Bence gerek yok ama neyse. Atla buraya atla.
Eşya yaparım diye yaptım, aldım kanka.
Kırkızı değil. Allahu Ekber. Oh kırk tane kömürüm oldu. Su içeceğim yani yoksa can yenilenmiyor.
Oyun mu dondu?
Yok ya. Su içtim. Canım yenilensin diye.
Çünkü ben de sular çünkü gerçek gözükmüyor. Alışamadım ben büyük ihtimal.
Ya Mert bırak artık.
Kanka suyla gel.
Sen artık normal Minecraft oynayacaksın. Normal normal.
Ay kanka ayarlar en düşükte ya, onu diyorum.
E, aç grafikleri fulle. Niye en düşüğe alıyorsun?
En son en düşük almıştım ya.
Grafikleri gerçekçi yap. E, yükselt hadi be. Grafikleri gerçekçi yap. Şey mi diyor sana, yapma mı diyorsun? Onları yap, ben sana texture pack kullanma diyorum.
Su, su hareket ederken gerçeklik gözükmüyor da onu diyorum ben. Hani animasyonu gözükmüyor diyorum, suyun animasyonu.
Ya aç o zaman animasyonu. Animasyonları kısmışsındır. Animasyonları ger- şey yap sen. Animasyonları fulle, sende kasmaz. Animasyonlarda hepsini aç yap. Mert yardım edecek misin?
Neredesin?
Yukarıya çık görürsün. Allah. Gelmiş.
Bana odak bana. Öldürebiliyorken öldürsene oğlum sen. Öldü mü lan?
Videoyu bitirin kanka. Video bitir. Yemek yemem lazım benim. Birazdan.
Tamam. Şimdi bitiriyor mu videoyu?
Ölüp öyle yapalım mı? Çünkü ölmem lazım.
Ee, tamam sen öl, ben buradan bir ineceğim. Diyeceğim. Hatta gel Mert burada.
Kanka sen üç dört...
Mert gel burada bitirelim videoyu. Dur ben sana ışınlayayım hatta, bir şey olmaz zaten video bitiriş için bu da. Yani hile sayılmaz acaba bu da yani. Gel evet videoyu burada bitirelim.
Sana hareket etmeyeceğim mi?
Ne, ne için hareket?
Hayır, gideceğim bir yere. Ha, hani.
Yok yok. Ben altın toplayacağım, o zaman çıkacağım. üç tane altın toplasam yeter.
Ha ben burada kalıyorum zaten. Okey.
Tamam.
Arkadaşlar ee, uzun bir videonun daha sonuna geldik.
O zaman video bitiriyor mu?
Bir başka video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atın, yorum yapın, abone olun. Görüşürüz.
Bay bay.